Merhaba arkadaşlar, malum haliniz kainatta Ahmet Akgündüz diye bir zat var. Bu zat daha evvelde değişik vesilelerle gündemimiz olmuştu. Aslında gündeme almak gerekir mi, gerekmez mi bilmiyorum. Fakat her söz söyleyene cevap vermemek gerektiğini bilmekle beraber bazen susmanın hayırlı şeyler netice vermeyeceğini düşünüyorum. Çünkü evet, ahmağa en iyi cevap susmaktır ve fakat bazı etrafındaki ahmaklar da söylediğinin doğru olduğunu düşünürler diye bazen susmamak, cevap vermek gerekir diye düşünüyorum. Çok büyük ulemadan olan Ahmet Akgündüz dört tweet attı. Bu tweetlere şöyle yavaşça sizler için dokunmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, diyor ki benim Cumhurbaşkanı adayım Erdoğan'dır. Herkes bilsin istedim. Ve bunu söylerken öyle bir çam deviriyor ki yani evlere şenlik. Ne diyor? Bazı zamanlar bazı zulümlere sebebiyet verdi. Fakat benim zannımca, hüsnü zannımca onun hasenatı Allah indinde seyyiatını geçer. Akgündüz, ciddi misin sen? Yani o kadar büyük zulümlere Erdoğan sebebiyet verdi ki bunu mini minnacık gösteriyorsun ve onun hasenatının seyyiatını örteceğini, buna hüsnü zannın olduğunu söylüyorsun. Gerçekten inanıyor musun? Nasıl böyle temize çıkarabiliyorsun? Üstüne üstlük Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin bir talebesi olduğunu söyleyen sen, ciddi takipçisi olduğunu söyleyen sen, acaba gerçekten üstadın bu durumda ne yapacağını düşündün mü? Ben sana birkaç soru sorayım. Mesela üstad bu kadar makyavelist bir zata destek verir miydi? Mesela üstad muhaliflerini ve müminlerini ezen bu zatın zulmünü alkışlar mıydı? Üstad yolsuz, hırsız, arsız, zalim bu zatın peşine senin gibi, etrafındakiler gibi takılır mıydı? Diplomasız bir gasıbın Cumhurbaşkanlığı makamını gasp etmesini kabul eder miydi? Bebeleri, emzikli anneleri, hamileleri, yaşlı ve hastaları hapis hapis süründüren hem de masum bu insanlara zulmeden bu zatın zulmüne, istibdatına senin gibi katılır mıydı?
Ve Ahmet Akgündüz, sen daha evvel bizlere bagi dedin, katli vaciptir dedin. Üstad müminin, Müslümanın aleyhine senin gibi bagi fetvası verir miydi? Ulema-i su olmanın hakkını veriyorsun üstad. Senin gibi emirlerin, hele hele zalim bir emirin sofrasına oturmazdı. Ve bu kadar israfa asla gönlü razı olmazdı. Hayatını iktisatla geçirmiş. E peki Ahmet Akgündüz, sen Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin talebesi olduğunu söylüyor ve bütün bunlara rağmen Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyorsan acaba gerçekten Nurcu sayılır mısın? Ya da Üstad sizi Nurcu kabul eder miydi? Bence etmezdi. Kendini çek etmelisin. Etrafındaki insanları da çek etmelisin. Tekrar kendinize bakmalısınız. Nereye gidiyorsunuz? Ben size fe eyne tezhebun diyeyim. Nereye gidiyorsunuz? İkinci tweetinde yine sevgili arkadaşlar büyük alimimiz Ahmet Akgündüz şunu söylüyor. Üstadın Emirdağ lahikasındaki bir bahsini alarak. Bu Türk milleti C H P'ye geçit vermeyecek. Çünkü C H P iktidara gelirse milletin komünist olma tehlikesi var diyor. İyi de yahu C H P, C H P'nin başındaki Ecevit, yıllarca genel başkanlığını yapmış olan Ecevit iktidar oldu. Senin yalaka, yalama, Bahçeli dediğin zat da Erdoğan'ın stepnesi, onun yardımcısı oldu. Millet komünist olmadı. Gerçekten sen C H P'nin komünist bir parti olduğuna inanıyor musun? Bunu inanarak mı söylüyorsun? Yarın C H P iktidar olduğunda ya da Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olduğunda vay anasını be, Üstad basiretsiz çıktı mı diyeceksin. Allah seni bildiği gibi etsin. Ve yine utanmadan Bediüzzaman'ı dinleyelim diyerek ekliyorsun. Yahu Bediüzzaman'ı kendi istek, arzu ve nefsine göre konuşturuyorsun. Yahu Üstad Hazretlerini kendine alet edip suistimal ediyorsun. Bunun farkında değil misin? Utanmıyor musun Akgündüz? Utanmıyor musun? Tekrar ediyorum, sen gerçekten nurcu musun? Yoksa heveslerinin peşinde koşan ulemai sudan Kırıntılarla beslenen bir insan mısın? Ve son tweetinde de beyefendi şunu buyurmuşlar. Yahu Gülenistler demiş. Ahmet Necdet Sezer'e destek verdiler demiş. Yahu Ahmet Necdet Sezer, Stalin'in yapmadığını bu millete kötülük olarak yaptı demiş. Akgündüz, biz önce Gülenist değiliz. Biz Gülenist değil, Müslümanız. Ahmet Necdet Sezer'e hiç destek vermedik. Nereden çıkarıyorsun? Algı yapıyor, yalan söylüyor, iftira atıyorsun Akgündüz. Aklını başına al. Bir nurcu yalancı, iftiracı olamaz, algı yapamaz. Nurcu müstakim insandır. Nurcular tertemiz, pırıl pırıldır. Sana benzemezler, senin gibi olamazlar. Bir üniversite için, alacağın yardım ve benzerleri için davalarını senin gibi paspas edemezler. Gerçekten utanmıyor musun? Ve gelelim Erdoğan'a. Necdet Sezer zulmetmiş. İşte efendim Stalin'den fazla zulmetmiş. Hadi oradan. Evet, Stalin büyük bir zalim. Ama emin ol, Anadolu'da Erdoğan gibi halkına zulmeden bir ikinci insan daha gelmemiştir. Bu toprakların gördüğü, göreceği en büyük zalimlerden birisi Erdoğan'dır. Ve sen onun zulmüne destek veriyorsun. Onun zulmüyle yürü. Onunla beraber haşrol. Onunla beraber Cenab-ı Hakk'ın karşısına çık. Onunla beraber hesap ver inşallah. Çünkü sen onu alkışlıyorsun. Masumlara bagi dedin, utanmadın. Zalimin yanında durdun, utanmadın. Nurları ve nurculuğu alet ettin kendi nefis, arzu ve isteklerine, utanmadın. Belki Allah karşısında utanırsın. Yazıklar olsun sana diyorum ve seni o çok iyi bildiğin bir kelime ile, bir cümle ile Üstad Hazretlerinin söylediği, benim de çok sevdiğim Allah'a havale ediyorum. Erdoğan'la beraber, ikiniz beraber, diğer ulemayı su beraber, Taylasanlılar beraber, hepiniz beraber olun ve yaşasın zalimler için cehennem. Arkadaşlar, üslubumu bozduysam özür diliyorum. Fakat burada bu makamda konuşulur muhabbetlerimle.